Ve günaydın günüm, güneşim, çiçekler, cıvıl cıvıl öten kuşlar. Siz de günaydınız. Arabayı üstten çıkalım, üstten üstten. Hoppa Allah. Dur ya da geri geri şuradan döner miyiz? Döneriz herhalde ya. Döndük döndük. Arkayı biraz yüksültüyoruz sadece, o kadar. Bu araba da güzel ya vallahi. Küçük müçük ama sıkıldım sıkıldım. Sıkıldım sıkıldım. Kavşakta dönemeyeceğimize göre şurada bir dönelim. Uf be, lan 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 lan. Bir dakika. Heh. Ters girdik ama bir şey olmaz. Bir de kaldırıma çıktık. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sinyalimizi verdik mi hop. Bir de buraya verdik mi hop. Vallahi. Geldik bizim fakirhaneye. Jantlar mı siyah bizim ya? Önü beyaz bak, arkası siyah. Kırmızı alev parçam benim be. Neyse dur. Şuradan bir çiğ köfte mi köfte alalım da yiyelim. Şuradan hemen. Bir tane buradan, bir tane de şuradan içecek dolabı. Ha burada şuradan da bir tane kola. Şöyle vereyim. Kaç lira? elli lira şöyle. Drink. Drink diye çekersiniz anca zaten. Neyse. Göm şuradan hemen. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Oh, afiyet olsun bana. Aa, şöyle bir dışarıya çıkalım. Aa. Hmm. Şöyle yürüyüşümüzü yapalım. Çok yedik ya yine. Şöyle. Burada yine bir dönüş.
Yedik yedik, karnımızı doyurduk. Karnımız şişti ya. Aa, mor. Aa, durağa girdi. Aferin morca. Aferin. Aferin mor araba. Aa, bir de oraya girdi. <laughs> Çok iyi. Vallahi çok iyi. İnşallah buraya gelir. Gelin gelin hanımefendi galiba. Gelin gelin hanımefendiciğim, burada tamir yeri var. Gelin. Geri geri gelebilirsiniz, hiç problem değil. Ama beni ezmeyin de size güven olmaz. Gelin.
Merhaba Furkan Usta.
Merhaba merhaba.
Az önce gördünüz, ben yanlışlıkla durağa girdim.
Gördüm gördüm. Ben bu arabayı bir çekeyim de. Allah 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 Allah. Freni nerede hanımefendiciğim bu arabanın ya? Fren diye bir şey kalmamış arabada. Hanımefendiciğim bu arabada fren diye bir şey kalmamış. Balatalar bitmiş.
Furkan Bey, siz bir bakarsınız, zaten önü de bunun gitti.
Arkası da gitti.
Dur, yok arkasında bir şey olmadı ama.
Arkasını şimdi ben çarptım ya hanımefendi.
Onu da artık sizden kesersiniz.
Eda Hanım. Yok yok kesmem. Zaten siz orada e, şeye girmişsiniz zaten durağa. Lan fren diye bir şey yok.
Tamam.
Eda Hanım bu araba nasıl bir araba?
Biraz kullanımı zor.
El freniyle durduruyorum arabayı ya. Getireceğiniz arabaya da ne bileyim. Neyse şöyle kalsın. Eda Hanım ben bunu yaparım dört beş saate.
Tamam. Furkan Bey, benim işim var acil. Eğer bana araba varsa verirseniz çok sevinirim.
Valla şurada otobüs durağı var yani siz oraya gittiğinizde bak şu ileride de bir tane var. Oradan otobüse binip gidebilirsiniz. Çünkü ben size araba veremem çünkü durağa girdiğiniz için arabayla. Ben size arabam verirsem benim arabam bana pert gelir.
Furkan Bey, bir şey olmaz. Ben orada dalgınlıktan dolayı çarptım.
Neyse ben o zaman para keserim sizden. Hadi vereyim arabanızı. Şöyle vereyim arabanızı bir dakika. Ben şöyle açayım arabamı. Şöyle anahtarını da verdim size.
Tamam, sağ olun.
Dikkatli kullanın.
Teşekkürler. Beni ararsınız.
Tamam dikkatli kullanın arabamı.
Tamam.
Kaldırımdan çıkmayın. Geri gelin. Vites geri takın. Geri gidin. Ha. Çok gitme çok gitme. Arabayı vuracaksın. Yavaş sakin. Yavaş sakin. Neyse. Biz ya nasıl suyuna bakalım şu arabanın.
Yağı da en kalitelisinden ha. Şuradan ucuzundan koyalım. Onu boşalt. Yarada zaten koy ucuzundan. Suyu da temiz. Av kireçli su nerede? Biraz da kireçli sudan koyalım. Evet, tamam. Tampon gitti zaten. Kaput gitti. Kaputa bir şey olmuş mu lan? Yok yok, kaputu düzeltilir. Ee, far gitmiş galiba. İki fara da bakıyorum, onlar temiz. Tampon gitmiş. Kaput gitmiş. Onlar kaputu düzeltiriz de tampon değişecek. Bir de şu arka tampon gitti. Tamam. Şurada olacaktı. Şunu alayım. Şöyle. Cart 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 cart. Şöyle vidalara çıkarttık mı? Cız. Heh, tamam taktık. Sprey boya nerede bizim? Şurada olacaktı. Alalım moru. Tıs. Tamamdır. Arkayı da hemen takalım. Çırt çırt çırt. Cır. Sprey boya nerede? Heh, şurada. Tamam. Şu far da kırıktı herhalde. Şuraya. Tak. Şöyle at gitsin zaten yarar olmaz da. Şimdi bu arabaların fren sistemi A B D. Bir arkanınkini değiştirsem, bir de önünkini değiştirsem, iki değiştireyim, ikisi kalsın. Şunu şöyle çıkarayım. Tekerini şöyle takayım. Tamam. Bir de şurayı takalım. Çıkar. Tak, tamam. Lastikleri de şişirelim. Tıs. Şurayı da şişirelim. Tıs. Şurayı da şişirelim. Tıs. Şurayı da tıs. Tamam. Bir bakalım arabanın fren sistemine. Yemin ederim on numara. Şurada bir drift de yapalım ya. Bakalım güzel duruyor mu drift yapınca. Vallahi güzel. Araba on numara beş yıldız. Hoppa. Böyle bir beş on dakika çalışsın. Bir de G P S'den arabama bakalım. Şurada çalışır halde bırakalım biz arabamızı.
Neyse geri alalım da arabayı.
Merhaba Furkan Bey, bitti mi işiniz?
Bitti Eda Hanım, bitti.
Ee, Furkan Bey.
Ben size aramadım ama siz saatinde geldiniz. dört beş, dört buçuk saat geçti.
Evet, evet, benim işim bitti, ben de geldim.
Hoş geldiniz.
Sadece şöyle bir sıkıntı oldu Furkan Bey.
Aman anlatmayın. Arabaya bir şey mi oldu yoksa?
Furkan Bey, araba park halindeyken arkadan çarpmışlar ama çok önemli bir şey yok, gördüğünüz gibi bir şey gözükmüyor.
Eda Hanım beni hastaneye götürür müsünüz? Bana bir şey oluyor. Eda Hanım beni hastaneye götürün. Aa, bana bir şey oluyor. Eda Hanım ben size ne dedim? Arabamı vermek istemiyorum dedim. Siz ısrarla bana dediniz ki ben iyi bir şoförüm, orada dalgınlığıma geldi. Ben size niye araba verdim? Çünkü dalgınlığınızla dalgınlığına geldiğiniz için oraya çarptınız diye verdim. Ben bu arabayı siz düzgün kullanın diye verdim. Düzgün yere park edin diye verdim. Siz niye gidiyorsunuz yolun ortasına park etmişsiniz ya?
Furkan Bey, öncelikle ben yolun ortasına park etmedim. Ben gayet düzgün bir şekilde park ettim fakat acemi bir sürücü gelip arkadan vurmuş park ederken. Frenle gazı karıştırmış.
Ee, bunun parası?
Ee, ben size bunun ücretini öderim, sıkıntı yok. Olay yaratmaya gerek yok.
Bakayım ben şöyle bir tampon gitmiş, far gitmiş, iki far. Ee, çamurluğa işlemiş. İki çamurluğa da işlemiş. Bayağı da girmiş. Cam falan. Ee, bunun maliyeti yüz yirmi, yüz otuz, yüz yirmi, yüz, yüz yirmi.
Benim arabamın maliyeti ne kadar?
Sizin arabanızın da maliyeti yüz bin liracık.
Tamam, ben size iki yüz yirmi bin T L göndereyim.
Tamamdır.
Bir bakayım arabama.
Bakın bakın sağlam yaptım.
Tamam, size iki yüz yirmi bin T L göndereyim. Şuradan bir saniye.
Şöyle I B A N'ımı hemen atayım size. Geldi umarım.
Bir dakika gönderiyorum.
Ben gönderin siz, ben de hemen arabamı çekeyim dükkanımı.
Gönderdim, geldi mi?
Geldi Eda Hanım, sağ olun.
Tamam, o zaman iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, iyi günler. Beni evime bırakır mısınız ya?
Furkan Bey, ben sizin evinizi bilmiyorum ama siz isterseniz eve kadar sürün. Sonra ben devam ederim.
Olur Eda Hanım, sürerim.
Bir dakika. Lavaboya gittim hemen Eda Hanım'a. Birazcık beklettik ama dur şuradan çıkalım. Allah şunu kapattık mı? Eda Hanım kusura bakmayın, bir lavaboya gittim.
Önemli değil.
Arabayı güzel yaptım şahsen. Şuradan dönelim. Ha, Eda Hanım bu arabanın lastikleri bitmiş. Bildiğiniz araba drift atıyor.
Biraz sıkıntıları vardı.
İsterseniz lastiklerini de değiştirebilirim arabanın.
Onu da sonra bakarız.
Tamamdır Eda Hanım. Araba kendi kendine kayıyor ya valla. Dur şurada yavaş dönelim de bari kaymasın. Bu arabayı hemen yapardık ya deseydiniz lastiklerini hemen. Hemen hallederdik ya. Eda Hanım bu, bu arabanın hemen lastiklerini değiştirin bence.
Onun,
Çünkü e, kaza yapabilirsiniz.
onun biraz kendisi de öyle kayıyor ya.
Vallahi güçlü araba olduğundan.
Neyse, iyi günler.
İyi günler, iyi günler. Ben de evime doğru gideyim bari de. Burayı evim olarak gösterdim. <clears throat> Şöyle gidelim evimize. Arabayı da perte çıkardık ya. Üf, ben vermeyecektim normalde de. Hadi neyse ya. Neyse ilanlara bakıp yeni bir araba bulmamız şart. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Arabamızı verdik, perte çıkardılar. Yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız. Bay bay.